Evet arkadaşlar, geldim. Selin yine yok. Arabayı da park etmiş, hala bekliyorum. Ha, geldi deli.
Geç kaldım, geç kaldım. Koş koş gidiyoruz.
Yine geç kaldın.
Cenk'i almaya gideceğiz. Koş koş.
Cenk kim?
D J var ya, remix yapan.
Bu hafta onunla mıyız? İyi hadi, tamam, hadi hadi.
Evet hadi koş, geç kalıyoruz, hala konuşuyorsun.
Rota oluşturuldu.
Evet, Cenk geldi. Rota oluşturuyor oradan. Bu hafta herkese tekrardan merhabalar. Cenk, nasılsın?
İyiyiz dostum, sağ ol sen.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Senin remixlerini dinledik ama e, senin özellikle en beğendiği remix Murat Dalkılıç remix oldu.
Öyle mi?
Tabii ki de.
Sebebi, sebebi şu, e, kendisi bir Murat Dalkılıç hayranıyım.
<laughs> Evet, biliyorum biliyorum.
Evet, e, bu konu hakkında ben yorum yapmayacağım.
<laughs>
Çağın yorum yapmayacak ama <laughs> evet, e,
Bana mob, bana mobbing yapıyor bazen Murat Dalkılıç'la alakalı.
Birden ikna olmuyor.
senin e, en çok eğlendiğin remix veya mix diyeyim, e, hangisi oldu?
Abi şöyle, şu an bir tane yaptığım remix var aslında. Onda çok keyif aldım. Ee, belki biliyorsunuzdur. İrem var, Hayalet Sevgilim diye bir parça.
Evet.
Peki sence o hayal etme?
Ona remix yapıyorum.
Yani böyle beyninde hayal etme?
Bence orada
Yoksa
Yoksa
aslında bir ironi var.
hayal etme.
Hem hayalet hem hayal et gibi ama bence hayalet yani ghost olarak.
Ufak ufak şeyler, evet, güzel güzel.
Aynen. Ama A F T'da çok iyiydi. Onu evde yapmıştım. Böyle amatör bir ortamda yapmıştım. Ee, her şeyi tamamen kendim yaptım.
Hı hı.
O yüzden bayağı keyif aldım ondan.
Bazı seyircilerimiz şey bilmiyor. Mix, mastering, aranje ve e, genel olarak producer altyapısında olduğu zaman veya remix. Bunları kelime anlamlarını bilmiyor. Ben biliyorum. E, e, farklarını biliyorum.
Tamam.
Fakat onlar için ufak böyle anlatabilir misin? Yani hepsinin esasında çok ciddi farkları var.
Tabii ki şöyle.
Çok ciddi değil de farkları var.
Ee, yani prodüktör denen bir olay var. Ee, şarkının prodüksiyonunu üstleniyor. Aranje denen olay, olay var. Aranje şarkının ha- neresinde hangi enstrümanların, hangi e, inişlerin çıkışların olacağını söylüyor. Mix master tamamen farklı bir olay.
Hı hı.
Mix benim hazırlamış olduğum kanalları yani sesleri düzenleyen kişiye verilen isim. Yani o daha üst bir seviyeye taşıyor.
Hı hı.
Mastering'de mix bittikten sonra, şarkı bittikten sonra aynen sesin kalitesini ve yüksekliğini ayarlayan kişi oluyor.
Sesini yükselt. Hı hı.
Böyle genel hatlarıyla.
Evet. Ufak bir telefonumuz çaldı.
Olur öyle.
En sevdiğim şey <laughs> çekim sırasında.
<laughs> Baştan alabiliriz.
Yok hayır gerçekten istiyorum. Ben böyle doğal şeylere direkt açım.
Okey.
Ee, sana şey sormak istiyorum. Sonuçta sen remix de yapıyorsun.
Hı hı.
Ee, fakat ilk aklına gelen ne? Orada bir sound veya bassline veya kicklerden başlarsın. Aklına gelen ne? Yani seni o e, moda sokup sana o ilham veren ne? Çok değişiyor kişiden kişiye.
Önce aslında şöyle yapıyorum. Ben sevmediğim şarkıya remix yapmıyorum açıkçası. Benim için önemli olan şey bu ve tutacağını düşündüğüm parçalara genelde remix yapıyorum.
Hı hı.
Ama e, tabii ki yani burada mantık olarak ilerleme ilerlediğimiz zaman da yani ilk başta baslar yazılır benim mantığımda.
Hı hı.
Yani ilk başta basları yapıyoruz. Ardından işte e, canlı enstrüman çaldıracaksam onları ayarlıyorum. Ardından drumlar dediğimiz yani kick, işte aynen clap yani alkış, o tarz şeyleri koyuyoruz.
Drum kickler geliyor. Hı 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 hı.
Böyle ilerliyor proje.
Senin kafanda yani ilhamı getiren yavaş yavaş önce bir eee drumlar mı demiştin?
Yok, önce baslar.
Baslar giriyor.
Aynen.
Önce baslar giriyor, ondan sonra sen de canlanmaya başlıyor.
Aynen aynen. Önce basları yazıyoruz, yani yapıyoruz ki hani nasıl ilerleyeceğini, parçanın enerjisini, tansiyonunu nasıl belirleyeceğimizi baslara göre belirliyorum.
Aha. Peki hiç şeye dikkat ettin mi? Sen de sabah mı geliyor bu ilham, akşam mı?
Gece abi.
Gece değil mi?
<laughs> Aynen.
Abi katılıyorum.
<laughs> Ya.
Yüzde yüz katılıyorum. Gece geliyor. Hani sabah şey var. Sabah erken kalk bak.
Gündüz olmaz abi, yok.
Sabah yat abi ya. Yani yat derken yatamıyoruz tabii bu, bu durumda.
Yani şöyle, ben ben yani gündüzleri genelde böyle öğlene doğru, öğleden sonra kalkıyorum.
Hı hı.
O yüzden geceleri çalışıyorum daha çok.
Aha.
Ee, Zaten geceleri de hani arayan olmuyor, soran olmuyor.
Daha rahatsın.
Etraf çok sessiz oluyor gündüze göre. O yüzden daha iyi odaklanabiliyorum.
Katılıyorum sana. Peki sırada senin kafanda ne var? Yani bizi sırada ne bekliyor? Şu alta böyle şerit olarak koyacaksam ne koyabilirim?
Ne olarak?
Yani remix ya.
Remix mi?
Remix.
Ya şöyle aslında şu an iki tane kendi parçam var.
<laughs>
Onları çıkaracağım.
Aha.
Ee, Türkçe değil bunlar. İngilizce parçalar. Onları yapıyoruz. Onun dışında da işte dediğim gibi Hayalet Sevgilim var remix ve Murat Alkış'ta bir remix daha yapabilirim. Hatta
Hı
Ne diyorsun ya?
ona yazmayı ona yazmayı düşünüyordum bu aralar. Hani bir şeyler daha yapalım diye.
hı. Hı.
Çünkü onun olan şarkı çok tuttu. iki sene önce iki bin yirmi, hatta üç sene önce iki bin yirminin en çok dinlenen remix oldu.
Hadi.
Aynen, Spotify'da Türkçe pop'a falan girdi.
Bayağı iyi.
Bayağı iyiydi. Şu anda toplamda dört milyon falan.
Ee, şu an Spotify'da en çok o mu dinlendi?
Şu an Spotify'da bir numarada o var. Aynen.
En çok o var, evet.
Aynen.
Gayet iyi.
Hatta şöyle bir şey oldu. Murat Dalkılıç'ın orijinal şarkısından da çok dinlendi.
Oo.
Hatta bunu o şarkıyı yapan aranjör, prodüktör bana mesaj attı. Kardeşim beni geçtin diye.
<laughs> İşimi çaldın, aranjımı, miximi, her şeyimi aldın.
Hani orada bayağı bir gururlanmıştım. Aynen, aynen.
Başlanır ki şaşalı dursun, şöyle gözünü bir doyursun. Sana.
Ya genel olarak eee, zaten müzik harika bir şey. Yapması da, sound'u da, duyması da, dinlemesi de, solist kısmı da her şey çok güzel. Eee, umarım senin için de her şey.
Sen ne tarz seviyorsun?
Eee, ben daha çok R and B ve eski eee, doksan raplerini dinliyorum.
Ha.
Eee boom bap rapler veya funkylere de bu ara çok ciddi derece sar- sardım. Eee, bir ara şey dinliyordum. Eee, System of Down'un e, Such a Lonely Day var ya.
Hmm.
E, onları çok dinliyordum. Mesela rock müzik, metal.
Şey, Such a lonely day and it's mine.
And day and it's mine.
Ha,
E, onları çok dinliyordum. Ya esasında geniş bir kültüre hitap ediyorum.
süper, süper.
Caz da dinliyorum. E, böyle.
İyi abi.
Sen peki
System of a Down dinlemene sevindim. Ben de dinlerdim ama lisede çok dinliyordum.
ya sağ, sağ. Evet, lisede dinliyorduk tabii, şu an dinlemiyorum.
<laughs> Aynen.
Yine ara sıra geliyor kafama benim. Dinleriz belki yine beraber.
Olur olur.
Ee, sen ne dinliyorsun? Tam onu soracaktım biliyor musun sana?
Abi.
Yani insanların yaptığıyla dinlediği aynı olmuyor.
Ya ben müzik tarzı olarak söyleyeyim. Afro House çok dinliyorum. Bir de melodik tekno dinliyorum bu aralar.
Çok güzel. Hı hı.
Zaten e, o tarz yerlerde de sahne almaya özen gösteriyorum daha çok. Hani o tarz müziği çalabileceğim yerlerde, evet.
Senin sevdiğin budur hep. Hı hı.
O yüzden yani o tarz müziğe daha çok yoğunlaştım. Ama her dönem değişiyor yani. Ben de bir ara tabii R and B dinliyordum.
Evet.
Peki şey soracağım. Ee, bir ara Amerika'da bir reklam vardı. Benim de çok e, ilgimi çekmişti. Slow is better mı? Yani yavaş müzik daha mı?
Yani de- değil abi ya. Hayır ya.
Bence yavaş müzik daha iyi abi ya.
Ortası tam tadında B P M olarak böyle yüz yirmi yüz yirmi iki.
Evet tabii. E, B P M yüz yirmi, yüz yirmi ikiler, doksan doksan beşler benim daha mesela bir tık daha hoşuma.
Ama oradaki e, better olan olay doksan yüz arası falan yani.
Evet, evet, evet. Kesinlikle katılıyorum. Sen e, hangi B P M'lerde çalışıyorsun veya şey çok değişir.
Abi o değişiyor.
Sound'una göre değişir, basına göre değişir.
Ya şöyle mesela e, bir davette bir özel bir yerde çalıyorsan ve bütün gün bana aitse tabii düşük B P M'le başlıyorum. Yani yüz B P M'le başlıyorum.
Hı hı hı.
Bazen lounge müziği de çalıyorum. Ama gece kulübünde çalıyorsam eğer yüz yirmi, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç o B P M'lerle başlıyorum. Yani gece kopup gidiyorsa da maksimum çalacağım B P M yüz yirmi dörttür yani.
Tamamen auraya, yere göre değişiyor.
Evet evet tabii. Aynen aynen.
Peki e, ben playlist'e çok özen gösteririm. Hatta şöyle bir laf vardır. Sen de bilirsin. Bir insanın playlistinden karakterini biraz anlayabilirsin diye.
Hı hı.
Mesela Selin'in playlistine girdiğim zaman
Çöp
Murat Dalkılıç.
aşırı aşırı derece kötü demek istemiyorum.
pop.
Murat Dalkılıç olarak söylemiyorum. Hani buradan bu var, buradan bu var, buradan bu var. Yani bir tarz,
Düzen yok.
Yok.
düzen düzen hiçbir şey yok. Ee, ama bir tarzda hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Peki bir şey soracağım. Playlist insanın ruh halini yansıtır mı?
Kesinlikle yansıtır. Zaten müzik frekansları insanın ruh halini yansıtan bir şey.
Buradan deli olduğumu mu çıkartıyorsun?
Hayır, <laughs> öyle bir şey demiyorum.
Şey dengesiz.
Ee, genellikle tekno ve bunun üzerine gittiğini biliyorum.
<laughs>
Ee, remixler vesaire. Ama e, bana şunu söyle. En azından Selin için söyle ki bugün playlist'te üç tane şarkı ekleyecek olsan bu ne olurdu?
Tamam. Okey. Ee, Mo- Mota Flame olur. Mo- Moyo Remix.
Hı hı.
Ee, başka ne olur? Ee, valla bakmam lazım. Kopya çekebiliyor muyuz?
Bak bak tabii ki bak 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 önemli değil.
<laughs> Osama olur.
Güzel.
Daha böyle commercial, popüler, bilindik bir şeyler söyleyeyim. Bir de Stay a While diye bir parça var. Ee, Royce Cope'un.
Duymadım.
O olur. O da düşük.
Duydun mu? Sen duydun mu? Bu senin için lazım olan bir şey.
Duydum. Dinleyip eve gidince ilgileneceğim bu konuyla.
Ben şeyi çok seviyorum yani ben bu arada eski kafa olan biriyim müzik tarzı olarak.
Hı hı.
Ee, tekno vesaire de çok uzağım esasında.
Hı hı.
Ama güzel tabii ki. Buna her zaman katılıyorum. Monolink'i seviyorum.
Monolink güzel abi.
Çok yani akıyor ya.
Aynen öyle.
Adamlar akıyor.
Monolink ama tam şeyde dinleyeceksin böyle. Gün doğarken böyle gün batarken aynen live yapıyor ya bir de öyle.
Evet. Veya gün batarken. Evet katılıyorum. Türkiye'ye gelmişler.
Geliyorlar evet evet.
Evet geliyorlar evet.
Aha.
Ee, gitmek gerekiyor esasında. Gitmek lazım yani.
Genelde yazın geliyorlar. Kışın da geliyorlar gerçi çalmaya.
Peki senin önünde böyle yani hayalin diyeyim. Nerede konser verirsin? Hayal.
Ha, okey.
Şurada vereyim ya. İşte ölmeden burada bir verelim. Gitmeden görelim.
Abi nerede isterdim? Ee, tabii ki de Tomorrowland'da isterdim. Herkes bunu ister.
<laughs>
Bir de ee, Circo Loco'da isterdim.
Güzel. Güzel. Gayet gayet tam böyle ince ve tadında bir yer.
Aynen.
Evet Selin Hanım.
Benim bir adet sorum var.
E, buyur o zaman.
Belli bir playlistin var mı? Yoksa mekandan mekana değiştiriyor musun?
Tabii ki de mekandan mekana göre değişiyor ama belli e, kurallar çerçevesinde değişiyor. Yani mesela benim çaldığım iki yüz tane parça varsa X bir mekana gittiğim zaman yani üç beş tanesini değiştiriyorum.
Mesela.
Yani yüzde yirmisini değiştiriyorum. Başka bir mekana gittiğim zaman onları çalmıyorum. Daha farklı şeyler çalıyorum.
Mesela Selin şimdi bunu niye sordu biliyor musun? Biz arabada gidiyoruz, şöyle yapıyor. Şarkı çalıyor işte, nakarata geldi tak değişti.
Ha değişti.
Nakarat geçti tak değişti.
O en sevmediğim insan tipi.
Bir kere bunu bana söyleyemezsin. Çünkü müziklerimi sevmiyorsun diye ne zaman arabaya binsen direkt telefonu sana veriyorum ve sana açtırıyorum.
Bir dakika bir dakika. Ve şöyle bir sıkıntı var. E, Spotify'da şöyle bir şey var, belki biliyorsun. Müzik bitmeden üç saniye önce bir reverse atıp diğerinin de müziğini alıyor ve karıştırıyor.
Tabii onu on iki saniyede yapabiliyorsun bu arada.
Ben orada orada var ya şey, orada şey oluyorum yani.
Selin de altmış saniye. <laughs>
Diyorum ki lan bir dur. Belki sonunda bir şey diyecek. Bir şey var. Bekle. Abi yok. <laughs> Gelemiyorum.
Yo, ben hiç sevmem böyle şarkının ortasında pat diye değiştiren insanı ya.
Ben insan değiştirmiyorum, yalan söylüyorum.
<laughs> Yorum yorum yapmayacağım. Ben yorum yapmayacağım.
Bir yolculuk daha bitti.
Ee, stüdyoya geldik neredeyse. Hatta geldik yani, direkt önünde gibi.
<laughs>
<laughs> Neredeyse böyle milimlik var.
Tam önündeyiz.
Gir, artı içine gireceğim stüdyonun.
Aynen.
Ee, abi tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir sohbet geçirdik.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Muhteşemsin ya.
Çok sağ olun.
Ee, başarıların devam.
Teşekkür ederim. Siz muhteşemsiniz.
Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim.
Ee, yeni proje.
Şey, beni dinlemeye devam edin.
Beni dinlemeye devam edin.
<laughs> Aynen.
Alta bir yazı koyuyorum. Direkt zaten ona atarsın Murat Dalkılıç vesaire projelerini.
Okey. Yok, o atmama gerek yok. Görür zaten.
Yani direkt bekliyor zaten şey.
Aynen. Benden önce görür.
Şey var ya YouTube'da e, ön gösterim, saniye sayılıyor falan.
<laughs> Aynen. Aynen.
O onda işte, o izleyicilerin arasında o var.
<laughs>
E, çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel e, İstanbul gününde diyeceğim ama İstanbul günü biraz karanlık.
Kendinize iyi bakın.
E, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Hoşça kal. Çok memnun oldum.
Rota oluşturalım bu bölümünde Cenk bizimle beraberdi.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.